Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Team School Escape oynayacağız. Geçenlerde hapishaneden kaçmıştık. Bu sefer de şu öğretmenin okulundan kaçacağız galiba. Hocam bir dişlerinizi fırçalamanız lazım. Ayrıca da siz kedi misiniz? Bir gözünüz renkli, bir gözünüz mavi, biri yeşil. Neyse uzatmadan başlayalım. Tamam, oyuna başladık. Şimdi bu öğretmenim mi benim? Öğretmenim. Aa, öğretmenim beni niye tekmelediniz? Öğretmen beni tekmeledi ya. Şimdi ne yapıyorum? Yaz tatili iptal edildi. Öğretmenim tatil iptal olur mu ya hiç? Sen şey misin, Milli Eğitim Bakanı mısın? Köpek, homework, page 0'dan 386 2'ye kadar mı? Şimdi ödev varmış. 382 sayfa ödev var. 2 artı 2 eşittir 22. Doğru. No living. Tamam. Hocam şimdi galiba şöyle başlıyor olmam lazım. Evet. Birisi gelebilir mi? Biri, anladım, ekipçe o ona basacak, o şuna basacak falan. Heh, teşekkür ederim. Şimdi ben ne yapıyorum? Gel. Pembeye bastım. Sen mi basıyorsun? Tamam ben bas. Sen neden böyle yaptın? Berokolik. Berokolik. Neden böyle yaptın? <laughs> Sana her like bir tokat ya. Sen beni aşağı düşürdün. Geç şuna geç. Bak atlayacağım şimdi. Koşacaksın değil mi? Tamam geç. Tamam. Hadi al. Sana insanlık öğretiyorum şu an. Berokolik. İnsanlık öğren biraz. İnsanlık. Heh. Ya ben çekilmesini bilirdim zaten. Ama bilerek çekilmiyorum ki sen oyununu oyna diye. Başka da kimse gelmiyor ki arkadaş. Bu da atlayamıyor zaten oradan. Ne yapmamız lazım? Atlasan ya. Heh. Al işte. Hadi sabaha kadar seni bekleyemeyiz. Bero yapamayacaksın herhalde sen ya. Heh. Aç orayı. Heh. Aç. Yeşili aç. Yeşili aç. Yeşili aç. Heh. Aha. Geldim. Tamam. Canımsın. Hadi beraber. Hadi herkes beraber. Karşıya geçmek için birlikte çalışın. Tamam, çalışalım. Çalışıyorum. Aha, geçtik. Tamam. Niye öldük biz? Sinirleniyorum şimdi bak. Biz niye öldük? Biz daha demin niye öldük ya? <laughs> Yine ölüyorum ya. Tamam, bir beraber geçebilir miyiz? Geçelim. Basalım. Bas. İkimiz yan yanayız. Mı? Ha, ikimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Bero. Bero ip var. Bero ip var. İp bağlı gel. Gel gel ip bağlı gel. Bizi iple bağlamışlar gel. Gel atla. Ben seninle değil miyim ya? Heh, ben seninlenim. <laughs> Sinirlenmeye başlarım. Beraber geçelim şurayı. Bağlan bana. Bağlandık. Heh. Gel. Aynı anda atlıyoruz. Tamam mı? Bak. Aynı anda at. Ben Bero ile olmak istemiyorum ya. Beni başkası alabilir mi lütfen? Bak işte. Yine Bero ile kaldık. Bero. Bero. Tamam. Gel. Yan yana gel.
Kardeşim beni niye geriye çekiyorsun ya? Sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Bero gel şuraya gel. Ben bununla eş olmak istemiyorum ya. Atla. Tamam. Güzel. Atla. Atla. Çekme beni. Beni geri çekme. Atla. Tamam. Çekme beni. Bak beni çekiyorsun bak. Bak çekiyorsun beni bak. Heh. Geldim. Üst komşu mu bayıldı, ne oldu ya?
Üst komşu mu bayıldı, ne oldu ya? Abi bina sallandı bir anda.
Abi bina sallandı bir anda. Tamam. Oh be, ayrıldım senden artık. Şimdi nereden kaçacağız? Aha orada öğretmen var. Öğretmenden garip garip sesler geliyor. Öğretmen galiba bize doğru yürüyor şu an. Biraz ses vereyim ki iyi duyayım. Ay. Öğretmenim. Aa, bas bas bas. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç Bero. Bero. Ne oldu öğretmenim? Niye ağladınız ya öyle? Öğretmen ağlıyor arkadaşlar. Al sana mavi. Al sana kırmızı. Şimdi ikimiz aynı anda mı yapmamız lazım? Aa! <laughs> Öğretmen çok çirkin ağlıyor artık. Susar mısın öğretmenim? Şş, gel be. Böyle mi yapmalıyız? Buradan nasıl geçeceğiz ya? Ya şunu susturun. Bu sussun. Böyle mi? Ne yapacağız ya? Ben ne yapacağımızı anlamadım. Hayda yine öldük. Ben şimdi anlamadım bak. Maviyi açtım. Ha, biri orada duracak. Bir kırmızıya basacak. Bir mavi. Bir kırmızı bir mavi. Kırmızıya git. Gel gel geri gel. Gitme gitme. Bas kırmızıya. Hah. Neden olmuyor? <laughs> Çözemedik ya. Hoca sus hoca. Hoca sus. Şunu bilen birisi yok mu? Aa, ben geçtim burayı. Bizim acaba dışımızda mavi bir çizgi var. Onunla bir alakası var mı? Bakın şu an birisi geldi, o kırmızı çizgisi oldu. Şöyle yapalım. Bir saniye. Ben şimdi kırmızıyı alayım. Şunun kafasından atlayayım. Şuraya düştüm. Bir şey çözdüm gibi de buraya kadar aldım. Ama maviye değince işte o olmuyor. Nasıl olacak bu iş ya? Ha kafasında mı? Ya niye oynuyorsun ya? <laughs> Bir salise geç oynasan var ya. Çok iyi olacaktı. Ha dur kafasından. Hop hop. <laughs> Geliyorum. Ha dur. Gel. Buraya geçtik. Kırmızı biri lazım bize. Nasıl olacak bu? Bero şimdi sen onu kafasına at. Minika gitme dur. Minika sa. Minik Nisa. Nisa atla Bero'nun kafasına. Bizim bir şekilde buradan şuraya ulaşmamız lazım. Kırmızılı birinin gelip bence şurada durması gerekiyor. Yoksa geçemeyeceğiz buraya. Fenerbahçe dur. Sakin ol gitme. Al işte. Kırmızımız öldü ya. Hadi zıplayın birbirinizin kafasından. Ya bak keşke bir şey söylemeseydim ya.
Keşke bir şey söylemeseydim ya.
Konuştuğum 3 gün yaşamıyor. Kırmızı geldi. Tamam da. Şimdi buradan nasıl geçeceksiniz siz ikiniz kırmızı kırmızı? Basın kafanıza. Bas. Onun kafasına bas.
Bas. Kırmızı getirin abi. Şuraya bir tane kırmızının gelmesi lazım. Yoksa ben geçemeyeceğim burayı. Hah geliyor, Bero'nun kafasına bas. Oh. Al işte öldü. Tamam sen şimdi in aşağı. İn aşağı. Dur. Sakin olun. <laughs> Hocam seni anlıyorum hocam. Kırmızı gel. Kırmızı getir bir tane. Gel kafama bas gel. Gel kafama bas. Kafama bas. Tamam bas git. Tamam şimdi biz senin kafana. Abi ben milletin kafasında duramıyorum ya. Allah ağlayacağım şimdi bu öğretmen gibi. Hop hop tamam gel. Gel kafama gel. Gel buraya. Atla Muhittin. Muhittin. Niye atlayamadın? Nisa gel. <laughs> Ya biri kafama bassın artık. Hadi. Hadi. Atla. Atla oradan. Tamam. Hop. Bana. <laughs> Geçtim geçtim. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız burada? Burayı bilen var mı? Ne yapıyorum? Topu al. Aldım. Nereye atayım? Nereye atayım? Ha buraya mı? Ha dur. Attım. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Attım. Aha 10, 9, 8, 7, 6, 5. Koşun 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 koşun. Bu oyun tek başına geçilecek gibi değil. Kimsenin ölmemesi lazım. Şimdi maviyi aç. Şş, Bero. Bero anladın muhabbeti. Yalandan bak. Bak yalan yapma bak. Anlamamış gibi yapma. Neyse hadi açayım. Hadi insanlık gör biraz. <laughs> Ama şimdi ya açmazsam ben onu. Hadi açayım da git. Açayım da oyunu bitir değil mi? Hah. Hadi. Hadi git. Sondan bize yardım edersin umarım. Açtım. Al onu da açtım. Gidiyor. Şimdi o bize yardım ediyor mu? Umarım yardım ediyordur. Heh, geçtim. Teşekkür ederim. Kral. Kralsın. Geldim. Kralsın. Aç. Aç. Gri, turuncuyu aç. Turuncuyu. Heh. Hadi kral. Maviyi aç. Geldim. İşte buradayım. Şimdi. Beraber ikimiz yine ne yapmamız lazım? Şunu mu açayım sana? Şunu açtım. Hadi zıpla. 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 Geç oradan. Hadi takım. Tamam onu da açtım sana. Git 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 git. Şimdi bana onu oradan aç. Heh. Hadi bakayım. Kralsın. Bunu aç şimdi. Gel. Ay. Ay. Az daha kendimi aşağı attıracaktım ya. Tamam şimdi buradan beraber bir geçelim bakalım. Dikkatli geçelim. Her an bir şey çıkabilir. Yeşili aç diyor. Böyle mi olacak? Ya bu gidiyor.
Tamam, ben sana bir şeyler açtım yine gibi düşünüyorum ama seni görmüyorum ki şu an. Şu an zıpla. Heh, geliyorum, geliyorum. Zıpla, aynen, aynen, aynen. Aynen, evet. Tamam. Buraya da geçtik, süper. Şimdi ben de basayım. Ay. Ay Bero ne oldu? Öğretmeni indir. Öğretmeni indir. Öğretmeni indir, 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 indir. Öğretmenim. Ay sana saldırıyor şu an. Neyse en azından o kadar da uzaktan başlamadık. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Headshot. Bak zaten video öncesinde Valorant, CS ne varsa bütün FPS oyunlarına girdim. Headshotlar, zoom shotlar bizim işimiz abi. Aim'im iyidir benim. Hadi bakayım. Ay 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 oyna. Bir şey geliyordu. Öğretmen öldü. Hadi jet. <laughs> Okuldan özel jetle kaçan öğrenci mi olur ya? Aç. Kaçtık mı? Bero vallahi kolay oldu ya. Biz iki kişi kaçtık o zaman. Oho, benim kocaman heykelimi yapmışlar ya. <laughs> Heykelimi yapmışlar. Çok mutlu oldum şu an. Bitirdik oyunu. Canımsın. Teşekkür ederim. Başlamak için ışınlan, zıplama, hız. Aa, dur kendi kafama çıkayım bari bir de. Heykel canlı mı? Çıkayım şöyle. Şuradan da şunun kafasına çıkayım. Çıkamıyorum. Tamam, başka da bir şey yok. Oyunu çok kolay bitirdik ya. Ben normalde böyle obilerde şey olurum. Sinir hastası olurum biraz ama çok da fazla sinir hastası olmadık. Ay! Ay! Evet, öldüm zaten. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Kolay bir obi oldu bu sefer. Normalde biliyorsunuz ben böyle parkur oyunlarını yapamıyorum ama bu sefer rahat rahat bitirdik. Eğer siz de videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.